E cami alttan ısıtmalı kardeşim. Cami alttan ısıtırıyor. Allah ondan da razı olsun yapanlardan. Bugün camideydik. Pendik'te alttan kaynıyor maşallah cami. Üşümedik elhamdülillah. Buna rağmen camiye gidemezsek, Kur'an kursuna gelemezsek arkadaşlar, bunun vebali büyüktür. altı yüz yirmi tarihinde Hendek Savaşı oldu malumunuz. Hendek Savaşı'nda vahiy gelmedi. Nasıl yapalım arkadaşlar? on bin tane kafir geliyor. Nasıl yapalım? Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Ya Resulallah, biz böyle bir ordu geldiği zaman biz azsak şehrimizin girişine böyle on kilometre çukur kazarız. Genişliği beş metre, altı metre, derinliği dokuz metre. Düşman bu tarafa geçemez, atlayamaz yani. Tepeleriz, ok atarız, o şekilde savaşırız. Tamam, böyle yapalım. Bak, Peygambere vahiy gelmediği zaman Peygamberimiz Musa Aleyhisselam sahabesiyle istişare yapmış arkadaşlar. Geçtik. Hudeybiye Antlaşması, oraya girmiyoruz. Altı madde var. Akabinde buyurdular ki altı yüz otuz tane Müslümanlar güçlendi. Sayılar çoğaldı. Bu sefer Müslüman sayısı on iki bin civarı diye geçiyor. on iki bin civarı, on bir bin diye var. Artık tarihi.